Merhaba arkadaşlar. Sırada haberler. Konumuz Spider-Man ya da Spider-Man'ler. Meğer ise Tobey Maguire, Andrew Garfield ve Tom Holland üçlüsünü aynı filmde görebilirmişiz. Ve görebiliriz de ama bu haber biraz sonra. iki bin on sekizdeki Örümcek Adam'ın harika animasyon filminde kanala abone olduysanız başlıyoruz. Sony'nin yaptığı Örümcek Adam'ın animasyon filmini beğenmemek elde değil. Beyaz perdede ilk Spider-Verse'ü orada gördük. Ve ikinci filmde daha çok örümcek göreceğimiz kesin. Bunlardan biri de Miguel O'Hara. Geçtiğimiz yılın Haziran ayında Tom Holland ikinci Spider-Man filminin press turunda yaptığı açıklamalarda küçük bir cameo'su olduğunu ve hatta repliklerinin de hazır olduğunu söylemişti. Bildiğimiz Tom işte ama nedense bu sahneyi kesip atmışlar.
Impossible.
Bence de Thanos. Ama biz devam edelim. Chris Miller ki kendileri söz konusu animasyon filminin yapımcısı olur. Sony'ye tanıdığımız bildiğimiz üç Spider-Man'i de bu filme koyalım demiş. Ama Sony daha çok erken diye bu fikri başka bir bahara ertelemiş. Takıldığımız kelime veya kelimeler çok erken. Tabi Sony de biliyor. Holland'ı, Garfield'ı ve Maguire'ı bir arada görmek her fanın rüyası. Ve belki de hangisi daha iyi Spider-Man tartışmasına son verir. Çünkü üçü de iyi. Ya da yorumlara yorumunuzu yazın. Ve iki bin yirmi ikide gelecek olan ikinci Spider-Verse bu buluşma için güzel bir film. Hem aktörler sadece sesleriyle orada olacakları için onlara fazla sorun çıkartmaz. Sony için de minimum finansal kayıp ile güzel bir deneyim olur. Bu filmin başarılı olacağı yüzde bir milyon olduğunu düşünürsek Sony artık bu üçlüye örümcek pijamasını giydirip bir filmde çeker artık. Sonuçta bir Endgame etkisi yapacak bir film olur. Buraya Sinister Six'i de eklersek değmeyen bizim keyfimize. Bu konudaki düşüncelerinizi yorumlara yazmayı, abone olmayı ve beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Veda etmiyoruz. Çünkü YouTube'dayız. Diğer videoları izleyin. Bir sonraki video yolda.